Merhaba arkadaşlar, Bir Trader kanalına hoş geldiniz. Eğer videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olarak beni desteklerseniz sevinirim. Haftanın dördüncü işlem günü dolar TL paritesiyle başlayalım arkadaşlar. Türk lirası tarafında haftanın en önemli günü geldi, çattı bugün aslında. Yeni günde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası Para Politikası Kurulu toplantısını gerçekleştirdi. Toplantı saat 14.00'da sona erdi ve banka faiz oranı kararını açıkladı arkadaşlar. Piyasalardaki genel beklentiler zaten bankanın faiz oranlarında bir değişikliğe gitmeyeceği yönündeydi. Banka politika faizini %14'te sabit bıraktı arkadaşlar. Toplantı öncesinde kurdaki fiyatlamalara baktığımızda yukarı yönlü hareketlenmelerin yaşandığını gördük aslında. Yurt içinden ise son gelen enflasyon verisi izlenmiş ve verinin yıllık bazda Nisan ayında %70 seviyelerine dayandığı görülmüştü. Dolar kuru dün gördüğünüz gibi 16 seviyesine yaklaşmıştı. 16.47 seviyelerinde fiyatladı arkadaşlar. Piyasalar için çok kritik bir uyarı geldi aslında. Resesyon ise piyasaların en çok korktuğu konular arasına girdi arkadaşlar. Özellikle ABD tarafında. Bu kapsamda piyasalar Fed'in şahin tutumunu desteklerken dolar endeksinin önümüzdeki dönem için daha da yükseleceğini işaret ediyor bu da bizlere. Merakla beklenen ABD Merkez Bankası'nın Mayıs ayı toplantısına ait tutanaklar da yayımlandı. Dün bekleniyordu zaten. Tutanaklarda önümüzdeki 2 ay için alınacak faiz kararına ilişkin mesajlar yer aldı. Buna göre Fed üyeleri Haziran ve Temmuz'da 50'şer baz puan faiz arttırılmasını destekledi arkadaşlar. Raporda enflasyon risklerinin yukarı döndüğü ifade edildi. Fed tutanakları sonrasında geçtiğimiz haftalarda 20 yılın zirvesine yükselen dolar endeksinde de bir miktar gevşeme oldu arkadaşlar. Şu an 102 bin seviyesinde hareket ediyor. Ancak son bir haftadır düşüş eğiliminde olan dolar endeksinin yeniden güçlenme ihtimali piyasalarda arkadaşlar kuvvetlenmeye başladığını söyleyebilirim sizlere. Onun dışında enflasyonun Türkiye'de %70'e yaklaşmasının ardından yükselişe geçen dolar kuru küresel piyasalardaki fiyatlama ile uyumu da son haftalarda bozdu arkadaşlar. Bu ay %10'dan fazla yükselen kur hem aylık bazda hem de sene başı itibariyle dolar karşısında en çok para kaybeden, değer kaybeden para birimi oldu arkadaşlar. Onun dışında bu sabah Türkiye 5 yıllık CDS primimiz de arkadaşlar 732 baz puana yükseldi. İnanılmaz yüksek seviyeler bunlar zaten. Fiyatlamalar tarafına bakıldığında bir süredir zaten enflasyona endeksli bir ürünün çıkabileceği haberleriyle dolar kurunun 16 seviyesinin aşağısında tutuyorlardı arkadaşlar. Dolar TL aslında bu hafta başındaki kabine toplantısının ardından bu konuyla ilgili herhangi bir olumlu gelişme olmaması sonrası hareketlendi zaten dolar kuru ve bu sabah itibariyle arkadaşlar 16.48 seviyelerine kadar yükseldiğini izledik PPK toplantısı öncesinde. Teknik olarak Baktığımız zaman bu ay başında başlayan yükseliş kanalı arkadaşlar. Baktığımız zaman 16.50 seviyesine kadar yaklaştığını gördük arkadaşlar. Şu an 16.25 seviyesinin üzerinde zaten seyrediyor. Merkez Bankası'nın vermiş olduğu politika faizi kararı sonrasında arkadaşlar aslında hafif bir geri çekilme görsek de arkadaşlar buradaki 16.25 seviyesinin üzerinde kalması hala özellikle yükselişlerin daha da tetiklenme potansiyelinin olduğunu bize gösteriyor. Dolar kuru almak için, yani şu an özellikle nakitte bekleyen vatandaş arkadaşlar, yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Kur 16.25 seviyesi üzerinde kaldığı sürece yukarıda 16.50 seviyesine kırıp yukarıda 17 seviyelerine yakın seyredebilir. Çünkü özellikle burada arkadaşlar Fed'in faiz arttırımı, doların güçlenme isteği söz konusu. Zaten 102 binlere kadar geriledi. Fakat dediğim gibi dolar endeksi arkadaşlar yukarıya gidişatına devam edecektir. Buradaki dolarda da arkadaşlar yükseliş kaldığı yerden yukarıya devam edecek. Çünkü Merkez Bankası inatla ve ısrarla arkadaşlar faiz arttırımını maalesef yapmıyor. Hal böyle olunca da Türk lirası zaten daha değersiz, daha da değersizleşmeye başlıyor arkadaşlar. O yüzden burada özellikle hem faiz arttırımı yapılması gerekiyor hem de arkadaşlar bu süre zarfında faiz arttırımı yapıldıktan sonra doların hafif geri çekilmesinden baz alarak arkadaşlar buradan zaman kazanarak burada da somut adımlar atması durumunda devlet yöneticilerinin dolar kurunda kalıcı geri çekilme görülebilir. Fakat bu şekilde arkadaşlar yani her geri çekilme alım fırsatı olarak yatırımcının karşısına çıkacaktır ve çıkmaya da devam edecektir arkadaşlar. Biraz da ons altın tarafına bakalım. Ons altın tarafına baktığımız zaman ise 1865 dolar direncini geçemediğini görüyoruz. Ekranda da gördüğünüz gibi. Altın arkadaşlar yatırımcılarının Fed'in sıkılaşma politikasında görünümü değerlendirmesiyle geriledi aslında. Burada ons altın güçlü dolar ve artan tahvil getirilerinin etkileriyle baskılanırken ABD'de yaşanabilecek bu potansiyel durgunluk, diğer taraftan Çin'deki kapanmalar ve Ukrayna Savaşı gibi faktörlerin desteğiyle arkadaşlar şu an baktığımız zaman 1845-44 dolar civarında işlem görüyor şu an spot piyasada. Dün merakla beklenen dediğim gibi Fed'in Mayıs ayından başından ve Mayıs ayının başında gerçekleştirdiği toplantının tutanakları da dün açıklandı arkadaşlar. Altın için önemliydi biliyorsunuz. Tutanaklarda enflasyon riskinin yukarı yönlü ve fiyat istikrarı konusunda tüm Fed yetkililerinin aynı kararlılıkta olduğu, bilanço daraltılmasının desteklendiği belirtildi. Burada ek olarak da zaten Ukrayna'daki savaştan ve Çin'deki kapanmalardan endişe duyulduğunu belirttiler. Haziran ve Temmuz aylarında da 50'şer baz puan faiz artışının gerekli olduğunu vurguladılar arkadaşlar ve sıkılaşma politikasının enflasyon istenilen düzeye gelene kadar devam edeceği vurgusu piyasalarda hareketliliğe sebep oldu arkadaşlar. Tutanaklarda Açıklanmadan önce aslında bir miktar baskılı fiyatlar yaşamıştı ons altın. Tutanaklardan sonra kısa bir toparlanma gösterdi. Fakat dün güne 1864 seviyelerinde başlamıştı ons altın. Baktığımız zaman günü 1853 dolar seviyelerinde kapattı arkadaşlar. Öbür yandan ABD 10 yıllıkları özellikle %2.73 yakınlarında seyrediyor. Güçlü dolar temasındaki zayıflama, dolar endeksindeki zayıflama arkadaşlar ons altının bir taraftan da desteklemeye devam ediyor aslında. Bununla beraber ons altında teknik açıdan 200 günlük ortalama desteğine gelmiş durumda zaten, özellikle günlük grafikte gördüğünüz gibi. Baktığımız zaman özellikle bu sabah kar realizasyonlarının da devam ettiğini izliyoruz arkadaşlar. Bugün ABD tarafında ilk çeyrek büyüme oranları ve haftalık işsizlik başvuruları altın fiyatlarını etkileyebilir ons altının. Grafik üzerinde teknik açıdan bakmak gerekirse şu an hala 200 günlük hareketli ortalamasının üzerinde seyrediyor arkadaşlar. 1833 seviyesinin aşağısını kırması durumunda 1800 seviyelere kadar tekrar aşağıya yönlü bir baskı, bir geri çekilme gelebilir arkadaşlar ons altında. ABD dolar endeksinin güçlenmesinden sonra arkadaşlar dediğim gibi 1800 seviyelerine kadar gelebilir. Fakat şu an buradaki ons altın arkadaşlar ciddi bir düşüş olacağını düşünmüyorum. Maksimum düşeceği 1800 dolar seviyesi olacaktır. Daha sonra tekrar 1865 ile 1800 arasında gidip gelmeye devam edecektir arkadaşlar ons altında. Alım için 1800 seviyesine yakın seviyelerde almak mantıklı olacaktır ons altının. 1800 eğer 200 günlük ortalamasından destek alıp yukarı çıkarsa da tekrar 1865 seviyesine kırıp 1900'lere kadar devam edebilir arkadaşlar yolunda. Biraz da gram altın tarafına bakalım. Gram altın tarafına baktığımız zaman arkadaşlar dün 980 TL'ye kadar çıktı arkadaşlar. Bu da 20 Aralık'ta görülen 1060 TL sonrası en yüksek seviyeyi test etmiş oldu bu şekilde olunca da. Dolar TL kurunun biliyorsunuz 16.50'ye seviyesine kadar özellikle dün dayanmasıyla gram altında bu seviyelerden destek aldı arkadaşlar ve yatırımcısının yüzünü güldürmeye açıkçası devam ediyor. Yani yüksek fiyatlardan alanlar da arkadaşlar şu an en azından zararının büyük bir kısmını telafi etmiş durumda. Alttan alan özellikle geçtiğimiz günlerde arkadaşlar 902 seviyesindeydi arkadaşlar. Yani çok bir zaman olmadı. Şuradan baksanız maksimum olduğu süre 10 gün olmuştur arkadaşlar. 10-12 gün içerisinde 902 seviyelerinden 980 seviyelere kadar 80 liralık arkadaşlar bir güzel bir rakamla karşımıza çıktı gram altın. Seviyeleri zaten söylemiştim arkadaşlar. 902 seviyesinin 900 desteğinin çok iyi bir rakam olduğunu alım için söylemiştik. Daha sonra 940 seviyesinin kar realizasyonlar için iyi uygun bir seviye olduğunu belirttik. Geçmesi durumunda zaten 970 seviyesine kadar çıkma potansiyelinin olduğundan bahsettik. Şu an 970 seviyesinin üzerinde hala işlem görüyor arkadaşlar. Dolar TL grafiği her ne kadar geriye ufak ufak çekilmiş olsa da gram altın arkadaşlar ciddi bir geri çekilme şu an görmüyor. Zaten dolar TL grafiğinde de ciddi bir geri çekilme yok. O yüzden arkadaşlar dolar TL grafiğinde olduğu gibi kurdaki yukarı çıkış nasılsa arkadaşlar gram altındaki çıkışta devam edecek. Ola ki burada parasını, yatırımını minimum zararla kapatmak isteyenler özellikle 970 seviyesinin aşağısındaki kalıcı mum kapanışlarında stop loss ya da karını bu şekilde realize edebilirler. Fakat 970 seviyesinin üzerinde kaldığımız sürece arkadaşlar yukarıda 1000 TL'ye kadar uzanacaktır gram altın. Çünkü dolar TL kuru bu şekilde geri çekilme sınırlı olduğu için arkadaşlar dolar TL kurunda da yukarıya doğru 17 seviyelerine kadar devam etme potansiyeli olduğu için burada da 1000 TL rakamı kısa bir zamanda gelme potansiyeli mevcut arkadaşlar. Yatırım tavsiyesi olmadan söylüyorum. Biraz da Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin tarafına baktığımız zaman da arkadaşlar Bitcoin bir türlü toparlanamadığını görüyoruz. Tam 8 hafta üst üste değer kaybetti arkadaşlar. 9. haftada da an itibariyle zaten düşüşte şu an Bitcoin. Tarihinde ilkleri yaşadığı görülüyor uzun bir süredir. Gün içerisinde baktığımız zaman arkadaşlar burada 28.800 seviyelerine kadar gerilediğini gördük. Şu an günlük grafikler açık zaten. Özellikle Fed'in faiz artışlarında bu agresifleşmesinin ardından ABD borsaları ile paralel bir şekilde arkadaşlar düşüş yaşadı Bitcoin. İlerleyen günlerde de arkadaşlar düşüşler bu şekilde devam ederse devam edecek gibi. Özellikle ABD tarafında açıklanan birçok veri ekonominin kötüye gittiğini kanıtlar cinsten resmen. Enflasyon baktığımız zaman arkadaşlar enflasyona savaş açtığını görüyoruz özellikle ABD Merkez Bankası'nın. O yüzden dün paylaştığı zaten tutanaklarda da önemli sinyaller verdi arkadaşlar. Yani bu şekilde özellikle faiz arttırımı iki toplantıda da 50 baz puanlık faiz artışları gerçekleştirebileceğini söyledi Fed arkadaşlar. Fed üyelerinde yaptığı açıklamalar zaten bu kararı destekliyor zaten. ABD borsaları ve kripto paraları daha kötü günlerin beklediğinin de sinyalini bir şekilde bize veriyor aslında. Baktığımız zaman enflasyonla karşı savaşan Fed arkadaşlar bu iki toplantı tarihinde de tekrar 50 baz puanlık faiz artışına gidecektir arkadaşlar. Zaten piyasanın beklentisi bu. Burada dolar endeksi değerlenme potansiyeli olduğu için, özellikle dolar değerleneceği için, özellikle Tether'den çıkışlar ve Bitcoin arkadaşlar güvenin sarsıldığı için bu durumda da Bitcoin'in toparlanması şu an için zor gibi gözüküyor. O yüzden arkadaşlar Bitcoin çok düştü diye buralar dip seviye diye almak da çok mantıklı olmaz aslında. Yani dibin dibi her zaman vardır. O yüzden burada 30 bin dolar seviyesine bile çıksa arkadaşlar, geçtiğimiz günlerde zaten çıkmıştı burada 31 bin dolar seviyelerinin üzerine görmüştüm. Ona rağmen arkadaşlar yükseliş kendini teyit etmedi yukarı yönlü. O yüzden 30 bin doların üzerinde burada kalıcı mum kapanışlarına bakmak lazım. Hani burada bir gün iki gün 30 bin üzerinde kaldı diye alım yapmak da mantıksız. O yüzden piyasalara tekrar Bitcoin'in bu güveni vermesi durumunda arkadaşlar Bitcoin'in yükselişi devam edecektir. Fakat şu an aşağı yönlü eğilim Bitcoin'de hala devam ediyor arkadaşlar. Analizlerimi dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için videolara teşekkür ederim. Herhangi bir soru sormanız durumunda bana mail adresimi kullanarak ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamızda takip ederseniz arkadaşlar gayet faydalandırıcı bilgiler sunuyoruz orada da. Hemen size göstereyim. Instagram sayfamızı da göstereyim arkadaşlar. Hemen Instagram arama çubuğuna burada bir trader yazaraktan bulabilirsiniz. Burada birçok yazı arkadaşlar sizin derlenmiş durumda. Bunları okumanız durumunda baktığınız zaman arkadaşlar finansal buradaki veri okur yazarlığınız da arkadaşlar artmış olacaktır. O yüzden takip ederseniz sevinirim.